Çay var çay. Çay var çay. La çay var çay çay. Oh! La çay çay.
Abi Hasbeli'nde mahsur kaldık. Yoğun bir kar yağıyor Ali Bey. O, <laughs> Ali bu telefon niye öyle yaptı lan?
Nasıl?
<laughs> Bu niye öyle yapıyor?
Ooh. Ooh. What? Oh yeah. Mm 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 mm.
Them hits don't make no sense.
Mm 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 mm. Oh damn.
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm
Ooh. Ooh. What? Oh yeah. Mm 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 mm.
Them hits don't make no sense.
Mm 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 mm. Oh damn.
Çok güzel. Ne kadar bu?
beş yüz kırk lira efendim.
Yuh! Pembesi var mı bunun? <laughs> Kırmızısı var mı?
Var. Var.
Uzay mavisine çalan metan gazı rengi var mı?
Maalesef.
O zaman almıyorum şekerim. Ne biçim mağaza burası? Of!
Lütfen sağa dön kardeşim. Nasıl bir navigasyon lan? Ey sağa dön kardeşim. Lan sağda yol yok lan. Sesini yükseltme, canını yakarım, dön sağa. Allah Allah, bu ne böyle ya? Dön dön. beş yüz metre sonra lütfen şarampole yuvarlan.
Çok güzel. Ne kadar bu?
beş yüz kırk lira efendim.
Yuh! Pembesi var mı bunun? <laughs> Kırmızısı var mı?
Var. Var.
Uzay mavisine çalan metan gazı rengi var mı?
Maalesef.
O zaman almıyorum şekerim. Ne biçim ağzı burası? O çok güzel. Ne kadar bu?
beş yüz kırk lira efendim.
Yuh! Pembesi var mı bunun? <laughs> Kırmızısı var mı?
Var. Var.
Uzay mavisine çalan metan gazı rengi var mı?
Maalesef.
O zaman almıyorum şekerim. Ne biçim ağzı burası? Of!
Lütfen sağa dön kardeşim. Nasıl bir navigasyon lan? Ey sağa dön kardeşim. Lan sağda yol yok lan. Sesini yükseltme, canını yakarım, dön sağa. Allah Allah, bu ne böyle ya? Dön dön. beş yüz metre sonra lütfen şarampole yuvarlan.